Merhaba sevgili gençler. Fırsat buldukça söz verdiğim üzere K P S S sorularını çözmeye devam ediyoruz. Şu an okul ortamında olduğum için dışarıdan gelen sesler rahatsız edici olabilir. Lütfen kusura bakmayın. Çünkü bu videoyu ancak dersten sonra çekebiliyorum. Şimdi sorumuza bakalım. Bu sekizinci sorumuz. Üslü sayı olduğu için özellikle bunu aldım. Konuların devamı olması açısından. Sorumuzu görüyoruz ve sorumuza hızlı bir geçiş yapıyoruz. Şimdi bakın bir bölü üç çarpı dokuz üzeri iki x dediğim zaman ben dokuzu üçün ikinci kuvveti olarak yazabilirim. Sorumuzun eşitlikten sonrasına baktığım zaman yine dokuz üzeri x var. Burada iki var, yetmiş beş var. Şimdi öncelikle hemen görebildiğimizle yapmaya başlayalım. Nedir görebildiğimiz? Sayıları üç tabanına çevirebilmek. Şimdi ben çevirmeye başlıyorum. Daha önce demiştik ki eğer herhangi bir sayı burada olduğu gibi bir bölü sayı verildiyse sayı takla atmıştır. Bunu eski haline bir çevirelim. Üçlü tabanla yazarsam nasıl yazabilirim? üç üzeri eksi bir çarpı dokuzu ben üçün ikinci kuvveti olarak yazabilirim. Yani şu şekilde yazdığımı düşünün. iki x. Eşitliğin diğer tarafına bakın. Bu kez şuna dikkat ediyorum. Tabanları ortak olan verilen sayılar tabanlar ortaksa çarpma işleminde kuvvetleri topluyorduk. Bu kuralımızı hatırlıyoruz. Şimdi ben şu ifadeyi açacağım. üç üzeri iki x çarpı üç artı yetmiş beşe şimdilik dokunmuyorum. Burada yine üç üzeri ikinin x'inci kuvveti. Gençler böyle özellikle açık yazmamın sebebi her seviyeye hitap etmek için. Şimdi şuraya dikkat ediyorum. üç üzeri eksi bir çarpı üç üzeri iki kere iki dört x. Burada neye dikkat ediyorum? Bakın iki çarpı üç üzeri iki x çarpı üç artı yetmiş beş çarpı üç üzeri iki x. Şöyle karşıdan baktım. Sorumda ne, neye dikkat ettim? üç üzeri iki x var. üç üzeri dört x var. O zaman ben bunu üç üzeri iki x parantezine alırsam üç üzeri eksi bir çarpı üç üzeri iki x. Şimdi gençler burada üç üzeri iki x parantezine alacağım. Az sonra özellikle eşitliğin diğer tarafına dikkat edelim. üç üzeri iki x parantezine aldım. Ne var? iki kere üç altı artı yetmiş beş. Şimdi artık şu üç üzeri iki x nerede? Ortak çarpan parantezinde. Dikkat ediyorum neye? Eşitliğin her iki tarafında aynı ifadeler birbirlerini götürürler. Burada ortak tabanım üç. O zaman ben şuraya üç üzeri iki x eksi bir diyebilir miyim? Derim. Burada ne kaldı? altı artı yetmiş beşe seksen bir derim. Peki seksen bire üçün dördüncü kuvveti dersem Şuraya da üçün dördüncü kuvveti diye yazarsam artık şuna dikkat edelim. Ortak tabanı oluşturduk. Peki ortak tabanımızda neydi kuralımız? Tabanlar birbirine eşitse kuvvetleri de birbirine eşitliyoruz. Yani iki x eksi bir dörde eşit. Burada eksi bire eşitliğin diğer tarafına gönderdim. beş oldu. Ve sorumuzun cevabını şuradan devam edelim. X eşittir beş bölü iki oldu.